Ben 4'e 4'teyim.
Ben 4'e 6'dayım. Bu 4'e.
Ben 4'e 6'dayım ben de. Anne anne anne.
Dur.
Ha 4'e 6'da değil. 4'e 4'te.
Gördüm. Ha, görmemeniz için.
Bunu şöyle.
Aferin Esma.
Ben senden
Bir sonrakine geç. Bak.
Buna mı?
öndeyim ki.
Bir sonraki bu.
Ben bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı? Bunu diz, boşlukları doldur hadi.
Şuna bakacağım. Şuna bunların hepsi. Yani bunların hepsi var ya, ben buradayım.
Ben bir daha mı?
Hepsini bozuyorsun.
Beyazlar.
Ben de buradayım.
Ha sen oradasın.
Çok çok.
Hadi canım.
Video mu
Hı?
Nasıl oluyor ya?
alıyorsun? Neden?
Ya burası çok zormuş.
Nasıl oluyor ya?
Benim
Aa, yeniden bozmam gerek.
yapamıyorum ben.
Bakalım.
Buradan bak herkes yapıyor.
Nerede yapıyor?
Öğretmenim.
Ay, yapacağım
Yok.
4'e 8 çok gıcık.
yapıyorum.
Yani 4'e 8 çok zor. Ha ben
Öğretmenim ben 4'e 4'ü yapamadım.
bitirdim. 4'e 9'dayım.
Öğretmenim yapamıyorum.
Sen 4'e kaç?
Bana da
Ben yapamadım.
Ben 4'e 9.
Ya ben pes edeceğim.
Devam et, devam et. Pek bir şey kalmamış. Hadi.
Pes ettim.
Deneyeceksin.
Ben pes etmem. Çünkü 4'e 8.
Ben de pes ettim.
Hadi bakalım.
Çünkü çok zevkli.
Evet.
Birazcık da zor.
Evet.
En çok da eğlenceli.
Evet.
Her şeye evet demesen olmuyor değil mi?
Ay yapamıyorum.
Olmuyor. Evet.
E o zaman her şeye evet deme.
Başka bir şey dene. Başka bir şekilde dene.
Şu beyazı alayım bakalım bakalım.
Başka bir şekil olmaz ki.
Nereye koyayım bakalım bakalım bakalım.
Olur. Bakalım boştaki taşlarına.
Koydum. Bunun bazı tarafları kolay, bazı tarafları zor.
Of, 4'e 10.
Sen 4'e kaçtasın?
4'e 10.